Günaydın. Saat sekiz on geçiyor. Ee, bize temizliğe yardıma gelen abla geldi. Bugün biraz hareketli olacak. Ee, hem temizlik var hem de size gösteriyorum. Şimdi hamur açmaya başlayacağız. Kahvaltıya taze börek var. Ee, sonra biraz dipfrize atmak için hazırlayacağız börek. Ee, üstüne de öğlene mantı yapacağız. Bakalım. Şimdi çıktım markete gidiyorum. Ee, bizimkiler ilave malzeme istedi. Saat dokuzu yirmi geçiyor. İlk fasıl şeyi, e, böreklere nutkum tutuldu benim. Ben açıkçası bu kadar büyük hamur açacağımı düşünmüyordum. Ondan sonra e, şimdi ilave yapacağız. Kıymalı yaptık. Kuşbaşılı, kaşarlı, yani peynirli yapacağız bir tane. Kaşarlı değil, çok özür dilerim. Ondan sonra da üstüne mantı yapacağız. Belki erişte de keseriz diyorlar. Bugün bayağı bir hamurla işimiz olacak gibi gözüküyor. Sabah size gösterdiğim yaparkenki mantıyı hazırladık. Bu şekilde. Şimdi deneyeceğim. Bakalım ellerimize sağlık nasıl olmuş. Bu arada şey tavsiye etmek istiyorum. Biz domates turşusunu böyle rende yapıp üstüne sos olarak yapıyoruz. Hafif acılı, e, müthiş oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim.